Abi bizim
Bulduk abi, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
köyden ve akrabamız aynı zamanda.
Buyurun.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyor?
Koyunun yanına.
Ya ne işime koyunun yanında az çok iki dakika ya.
Gel o zaman. Gel. Gel, gel, gel o zaman.
<laughs>
Gel.
Koyunlara bir şey olmaz.
Gel.
Benim köpeğe göndereyim.
<laughs> Gel.
Senin köpek hepsine bedel abi.
Al, al. Aha. Bu senin işine yarar bu.
Gel.
Bunu verelim sana.
Vallahi alırım ben.
Al.
Sağlam duruyor değil mi abi?
Nasıl?
Çok sağlam.
Sağlam duruyor abi.
Sağlam sağlam.
Vallahi. Gel lan.
Üstüne, insanın üstüne atlıyor ya.
Gel, gel oraya ayakkabına basayım.
Bismillah.
Ayakkabına girin içeri.
Tamam.
Gir.
Yukarı mı çıkalım?
Ayakkabıları içeri koy.
Ha, yukarıya yukarıya.
Ayakkabıları içeri koyun.
Tamam, bir şey olmaz dışarıda dursa da abi.
Yok. Mesela hoş geldin, safa geldin.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk. Gel.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Bismillah. Biz de sizi ziyarete geldik vallahi. Amcamın adı ne?
Nurettin Yılmaz.
Nurettin amca. Merhaba.
Merhaba. Söyle anlat.
İsmim Oğuz. Hiç de bugüne kadar bir Çerkez köyüne girmemiştim.
Evet, evet. Aha.
Hiç girmemiştim.
Evet.
Cengiz abiyle karşılaştık.
İyi.
Dedi ki ben sana dedi esas anlatacak dedi adam adamı bulayım dedi. Öyle gene sana geldik. Evet.
Nereleri dolaştın? Ancak bir Çerkez köyüne mi geldin?
Anca.
Allah Allah.
Hiç Çerkez köyüne girmedim.
Çerkezlikte evvela ayıptan başlar.
Haynap işi çok meşhur bizim.
Haynap derler.
Ne derler?
Evvela
Haynap ayıp demek. Haynap.
haynap ayıp demek. Ayıp yani. Utanmaktan başlar insanlık. Utanmayan insan değil. Ya göbeğini gösteriyor, bacağını gösteriyor, şunu gösteriyor, soyunu, tırnaklarını uzatıyor. İnsana benzemeyen bir şeyler. Müslümanlığa aykırı. Ayıptan başlar. Ayıp olunca ne yapıyorsunuz diye sordu. Birisi, bir şey, birisi daha geldi bir çekim, çekim, çekim yapmak için. Ayıp da önce aforoz ediyorlar dedim. Dışlarlar yani. Utanmayan insan tarafında pek insan dolmaz. İnsan olan dönmez. Kolu açık, bacağı açık, şey açık. İnsana benzemeyen insan ne olacak? İki bacaklı bir şey. Musa Aleyhisselam bir yere gitti neyse, o utanma mevzusunu anlatacağım. Eve gidince babası sordu, erken geldi dedi. Su içirdiler, yardım, yardım etti. Eve gidince babam seni çağırıyor diyor. Utanarak yüzüne bakmadı, utanarak. Kadın kız Musa Aleyhisselam'a utanarak diyor, başını eğerek babam seni çağırıyor. Utanmaktan bahsediyor orada da. Küçükten de utanacak. Torun dedesine demiş ki, dede sigara için ayıp demiş, bırakmış. Sen küçüksün konuşamazsın falan demedi yani. İnsanların neler söyleyecekleri, neler konuşacakları, nasıl oturacakları, nasıl kalkacakları belli. Bir kız varmış, kocası ölmüş, ikinci bir ele vermişler. O da kocasına peşkir vermiş. Peşkirde evvela ellerini silmiş, sonra yüzünü silmiş. Peşkirde böyle oğlanarak oğlanarak peşkirde silinmez. Havluyla silinir de peşkirde böyle oğlanarak silinmez. O da ona diyor ki, eteğimden silseydin dedi. El evvela yüzüne şöyle değdirecek, sonra ellerine değdirecek. Böyle elli <laughs> mesela adam peşkir verse senin kim olduğunu anlar. Kapıyı örterken anlar. Oturmasından kalkmasından bellidir. Şimdiye kadar oturarak hiç kimseyle tokalaşmadım. Küçük büyük. Kalkarsın ayağı güzelce bir insandır. Evvela misafirler oturur, büyükler oturur, çocuklar sonra oturur. Bu Çerkes, Çerkesler var termeye gelme Suriye'den. Bir gün geldiler çocuklar yanlarında. Bir kız çocuğu var, onları bekliyor böyle. Herkes oturduktan sonra oturacak.
Evvela gidip oturmak yok. Mesela sofralar kuruluyor. Misafirler oturabilir. Köyün içinde olanlar, ev sahipleri evvela oturmazlar. Böyle yemeği önlerinden yerler. Orada böyle el uzatmazlar.
Çerkez Türkiye'ye nereden gelmiş abi?
Anladın? Türkiye Kafkasya'dan geldik biz. Asıl bin sekiz yüz altmış dört mü ne? O zaman da işte bir anlaşma mı ne gelmişler. Gelebilen geldi. Dünyaya dağıldılar işte. elli dört ülkede Çerkez var. Dünyada en çok Çerkez Türkiye'de var. Türkiye'de de Samsun'da var. Samsun'da birisi gelince buraya yönlendiriyorlar. Çerkez'i bilen az. Yani kayboldu. Kimi de beğenmiyor yani Çerkez'i. Çerkez'de bazı yasaklar var, bazıları hesabına gelmiyor. Ye- yemek gelenekleri var, oturma geleneği var, evlenme gelenekleri var. Böyle her gele herkes herkes kızını istemez. Birisi demiş ki, harici birisi, bizim çocuklar çok az utanmaz oluyor deyince Çerkez de ona diyor ki, siz gelini düğünde oynarken beğeniyorsunuz diyor. Yok onu bıçaklamış, yok buna sokmuş, yok orada içmiş, yok rezalet olmuş. Olur da şimdi hayvanlar bile farklı. Kedi, kaplan bulduğu her şey var. Aslan yiyeceği kadar. Gelenekleri, görenekleri hayvanlar bile. Aynı koyunlar aynı değil. Aynı atlar aynı değil. Buraya Suriye'den gelen Çerkezleri aşağı şu andaki de elli hane var. Belki yüz iki yüz hane gelip geçmiştir. Onları yabancı şubeye götürüyoruz, tercümanlık yaptık, şey yaptık. Çok bir şey yapmadık da elimizden geleni yaptık yani.
Evet.
Yani çok bir şey değil. Kimseye bir ev, bir apartman almadık. Böyle yetecek kadar ama elimize geldiği kadar. Ben susadıydım. Koşa koşa gittim birisinden bir damla su ibriği verdi ormanda. İbriği verdi de iki damla su içtim. Hepsi içmiyor, adıma lazımdır diye. Öyle çok bir şey vermedik ama bunalan insana bir yol göstermek bile bir fayda. Kim geliyor dediler. Kim gelirse gelsin dedim. Gelebilen gelsin. Öyle yangından kaçıyor adam Suriye'den. Bir Türk köyüne gitse dili bilmiyor, bir şey bilmiyor. Nereye gidecek? Birisi dedi ki zenginlerden birisi, dedi, herkesi çağırayım dedi ya bakamayacağım dedi. Ceketimi cebine çıkardım. Sizin kadar param olmadığını ben bileyim dedim. Onlar zengin tabii. Ben ayda bir ton buğday parası alıyorum dedim emekli maaşımdan. beş bin tane ekmek çıkıyor dedim. Odun var, pişirecekler, soğanı yiyecekler dedim. Ya biz öyle yaşayamazdık demiş. Ya yaşarsa ben sana yeme demeyeyim ya, bul değil ama bu bunalma alameti. elli haneye kim bakabilecek? Ama ekmek veririm, su da veririm. Ekmek varsa, su varsa bunalan insana tok, karnı tok demek.
Evet.
Onların içinde benim cebimden çıkacak çok insanlar var. Zengin insanlar var ama bunalan insan yolda. Yolda insan bunalır. Çerkezlerin özellikleri, kalıp kıyafetleri, inatlıkları, boy ölçüleri. Halide Edip var, onu anlatayım. Bir odaya girdim diyor, herkes ayağa kalktı diyor. Onların içinde Çerkez Ethem onda iki metreye aşkın boyuyla onları temsil ediyor dedi. Sarışın, uzun boylu, kısa burunlu, geniş omuzlu. Aslında Ermenistan'ın, Gürcistan'ın arkasında kalan halkların hepsi Türk.
Bunların içinde Çerkezler var, Türkler var, Osetler var, Kabartayı var, Çeçeni var, Nogayı var, bilmem ne var, var. elli üç dil var. Bir dilde biz konuşuyoruz.
Köyde Çerkez dili konuşuyor musunuz?
Konuşuyoruz. elli yaşın, kırk yaşın üstündekiler Çerkezce bilir. Sonra okul çıkınca çocuklar okula gidiyorlar. Çerkez değil ama evvela ekmek. Okula gidecek, ders verecek, imtihan olacak, boy. Bir yere girme şansı yok yani Çerkez dilinden dolayı. Aslında geçerli, para getirecek, geçim getirecek bir şey değil ama bilmekte yarar var. Ama tembel Çerkezler. Bu Ermeniler, Çerkezler güzelliği, Yahudiler zenginliği. Her şeyin bir şeysi var. Bizimkisi neymiş biliyor musun? Kadınlar oturuyorlarmış. Bakmışlar işçilerimizde hiç adam yok ya demişler, bu adamsız bu iş olmaz. Bir keçi varmış sakallı, aa buna Abdurrahman diyelim de adam olsun. Adam olmadığı yerde adamız biz.
Estağfurullah, olur mu öyle ya?
Öyle kendimi büyük görmeyeceğim. Sizin bildiğiniz canınız, paranız sizin olsun dedim. Biz sizden bir şey istemiyoruz. Birisi dedi ya bizim köye hiç muhacir almadık dedi, çok rahatız. Ulan dedim bu fareler bizi yedi dedim ya, bitti dedim, buralarım hep delindi. Misafir almamış da övünüyor. Bu Türk edebiyatıyla Çerkez edebiyatı değişik değil. Karıştığı için hepsi Türk okuyor. Halbuki Türk'le alakası olmayan Türkiye'de çok insan var. Türk diye okuyor. Rezalet şeyler oluyor. Onlar Türk medeniyetinde, Türk edebiyatında yok. Buralara Amazon derler. Amazon birası falan adi şeyler. Türk demek dili kolay yani. Türk edebiyatı, Türk medeniyeti okudunuz, ettiniz. Misafirperverliği bizde de var. Türk Çerkez yaptığı ayıbı hiç gülerek anlatmaz. Kesinlikle. Bazıları var. Lan der ayıbı bağırır sokakta. Belki duyarsın Türkiye dolaşında. İşte yaptığı rezaletleri, ayıpları gülerek anlatır. Çerkez hiç anlatmaz. Yapmaz demeyeyim yani. Nefis bu. Çerkez utanan insan, utanma var. Evvela utanmaktan başlar. Onu ben derneklere falan gidiyordum. Bazen toplantılara katılıyordum. Başta dediler bir milletvekili var. Çerkezlik utanmaktan başlar dedi. Onları kendi kendime düzmedim. <laughs> Evet. Tanışıp da konuşmak. Ana baba beğenir, adamı ev verirlerdi. Babalar gidip bakarlar sülalesine, şeysine, insanlığına, utanmasına. Bir elin kızını adam gidip nereden beğenecek, neresini beğenecek? Böyle tanıdıkları tanışlardan, utanandan, işte şundan bundan incelerler alırlardı. Öyle gidip de ben falan kızını alacağım, ben seni beğendim falan yok. Şimdi öyle ama işte o sonra bir daha çocuklar öyle böyle oluyor. Şimdi peynirli börek yaparlar. Ekseri birinci derecede. Ya yapacak.
Halüz derler ona da.
Hı?
Halüz derler Çerkezce.
Onu yaparlardı da şimdi biraz müsait olmadı vakit. Şimdi dünya böyle. Utanma olacak insanda. Buraya Amerika'dan Çerkezler geldi, Suriye'den geldi, İsrail'den telefon numaraları var. Buraya gelen giden orada Çerkezler. Samsun'da bizim köyü bilirler.
Var. En çok şey de var. Kavak'ta var.
O vakti çarşamba birinci değil.
Çarşamba birinci.
Çarşamba birinci de bizim köyde, bizim köye kadar konuşan yok orada.
Asimile oluyor yavaş yavaş. Bizim köy de unutuyor. Genç nesil daha şey yapmıyor. Bizim büyüklerimiz nenemgil falan Türkçe bilmezlerdi. Çarşıya gittikleri zaman sorun yaşarlardı anlaşmak için. Yumurta götürüyorlar. Fiyat altmış kuruş diyor. O diyor adam yetmiş kuruş veriyor yumurtaya. Öbürü diyor altmışa al, altmışa al diyor satıcı.
Var mı peki yurt dışında, gurbette akrabanız, tanışıp konuşabildiğiniz insanlar?
Var. Benim İsrail'de, Amerika'da falan tanıdıklarım var. İsrail'de telefon numaraları var. Suriye'den var telefon numaraları.
İbrahim abim Ümre'ye gidiyor. Oradanın baş vaizi abimi tanıyor. Oo diyor, sen onun kardeşi misin <laughs> diyor. Ağırlıyorlar orada.
Umre'de.
Bilgili.
Ha, misafir gelmez bir sıkıntı. Çünkü misafir terbiyeli insan. Umduğunu değil, bulduğunu yer. Ev sahibi de ne varsa onu verir. Yani böyle bir yük olacak. İnsanlıkta birbirine yük olmak, yapamayacağı işler çıkacak. Bugüne kadar bir misafir gelip de bizim boynumuzdan yapamayacağımız bir işi bunu isteyeyim demedi kimse.
Eskiden misafirlik vesaire daha şey oluyordu. Yüksek kesimlerde daha misafire rağbet var. Bu tenha, yol geçmez, iz geçmez yerlerde.
Aynen öyle.
Şimdi mazotla suyu birbirine kat ayrılır.
Oluyor gidiyor.
Ama mazotuna başka bir yağ katarsan ayrılmaz. Birbirine karışınca ne olduğu belli olmayan şeyler var. Ama yanlışlıkla motorun mazot deposu ileride, su deposu geride. Devamlı su deposu ileride oldu. Su, su koymuşum. Çıkardım onu. Bir damla birbirine karışmıyor. Mazotla su. Ama yağ katsan, başka bir şey katsan karış, ayıramayın. Karışık tabii, karışsın. Karışırsa da karışır. Bu bizim elimizde değil. Utanma diye bir şey var insanda, o olacak.
Demek ki Çerkez kültürünün temel direği utanmadan geliyor.
Tabii utanmak. Utanınca mesela hırsızlık yapmaz, ipsizlik yapmaz, terbiyesizlik yapmaz. Bilhassa özelliği özel olanı yapanı varsa bile hiçbir Çerkez terbiyeli insan yaptığı ayıbı böyle gülerek anlatmaz.
Hata yapmıştım der de.
Böyle bir de duyuyorsun sokakta adam da ayıbı bağırarak konuşuyor. Öyle olmaz.
Teyzem yaşıyor mu, öldü mü?
Yaşı.
İyi, Allah sağlık sıhhat versin. Senin yaş kaç abi?
Benim seksen, o da yetmiş sekiz, yetmiş yedi, yetmiş sekiz var.
seksen yaşındasın.
Ha.
Allah uzun ömür versin, sağlık sıhhat versin inşallah.
Torunlar yetişti. Bu torun nişanlı işte. Kötünün olmadığı yer yok. İyinin de olmadığı yer yok.
Sen Çerkez kelimelerinden de bahsedebilirsin.
Yıkam. Şaşıkam gel. Websa alkıştı.
Ha.
Metaza alkıştı. Hazza alkıştı.
Mesela buna ne diyorlar?
Alakası.
Buna ne diyorlar?
Pide.
Bu çekedi çekedi yoktu. Bunu da halüs.
Sen ne söyledin?
Halüs.
Halüz değil bu.
Biz şimdi bunu peynirden yapınca halüs geldi.
Halüz daha değişik.
Bu pide.
Ha, anladım.
En büyük arazi bizimkilerde vardı. Hep şeyle açtılar. Kazma kürekle, yokluklarla açtılar. O kadar arazi bıraktılar bize. Sat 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 pek bir şey de kalmadı.
Şimdi sürgünde yaşananlar tabii iyi bir şeyler değil. Adamı evinden kopar, sırtında elbiseye var yok, hadi git bakayım önüne. İçi yeri belli değil, geleceği yeri belli değil. Büyükler oturur, küçükler yere oturur bir yere.
Öyle anlattım demin. Geldiler oturuyorlar. Ablam geldi orada. Herkes ayağa kalktı. Kalkınca küçük bir kız var. Sandalyesi orada duruyor. on yaşında yok ya. beş altı yaşındaki çocuk. Herkesin oturmasını bekliyor. Sağa sola herkes oturduktan sonra oturdu. Gidip birisinin sandalyesine oturuyor. Kendi sandalyesi altında oturmuyor. Etrafının oturmasını bekliyor. Böyle utanma olacak, insanlık olacak.
Geçelim mi öbür tarafa?
Geçelim.